Survivor'da bu haftanın üçüncü kadın elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Acun Ilıcalı tekrardan sinirlendi. Bakın ortalığı karıştıran Sema ve Pınar kavgası. Son durum ne olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık sular hiç durulmamaya başladı. Her gün başka bir kavga, başka bir olay. Hem de bunlar artık sadece karşı takımla bile değil. Takımlar kendi içinde ve karşı takımla derken oldukça fazla kavga izlemeye başladık. Bugüne damgasını vuran kavga da Pınar ve Sema kavgası oldu. Arkadaşım sence Pınar ve Sema kavgasında hangisi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Acun Ilıcalı bu ikilinin arasını bulabilmek için bayağı bir uğraştı. Fakat konseyde ne yaparsa yapsın maalesef ki istediğini elde edemedi. Ve bu ikili arasındaki sular daha da durulmayacak gibi gözüküyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın üçüncü kadın elenme adayı net bir şekilde Sanem olacak. Zaten geçen sefer ucundan kurtarmıştı. Fakat bu sefer kurtaramayarak potaya girecek olan isim Sanem olacaktır. Arkadaşım sence Sanem potaya girmeyi hak ediyor mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.